Ha. Yo, ekran verme abi, biz izlemeyelim. Tamam. Ne olmuş yani izlemeseniz, ben oynasam eğlensem burada. Her şeyi görmeniz mi gerekiyor?
Oğlum yatağında yoksun. Lan! Lan sen orada ne yapıyorsun?
Baba vallahi bir şey yok baba. Sen bana niye s-
Oğlum gel gel. Saçma saçma konuşma gel. Yatağa koyalım seni gel.
Yok yok baba. Ben gidiyorum ki.
Lan oğlum gel buraya. Nereye gideceksin? Ora nere? Gel gel. Tamam gel içeri gel. Osurdun mu piç?
Atarım kendimi aşağı, gelme baba.
<laughs> Oğlum yapma zaten bak.
Atarım kendimi.
Lan çok küçüksün daha. Bir günlüksün daha dur.
Ee, herkes ayağında kas. Bu saatten sonra kimseye eyvallahım yok.
<laughs> Lan burada mum yanıyor, sen mi yaptın?
Kes, keserim atarım seni ha.
<laughs> Bıçağı nereden buldun? Sen onu ver bakayım bana.
Bizi
Hayırdır lan sen? He?
kendimi yakarım.
<laughs> Oğlum sen... Oğlum bak.
Ama hey.
Şu mum, şu mumu bir yerine koyalım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Babam bıçaklıyor.
Aa! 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 Senin amına kurma. Neredesin? Ha gel oraya. Sen gel şimdi bakayım. Hayırdır sen kimi bıçaklıyorsun lan öyle?
Aha. Elektrik prizi. Parmağımı sokacağım.
<laughs> Merdivenlerden zıplayarak çıkıyorum. Ben seni yatağa nasıl koyacağım şimdi? Dur bakayım, anneni aramam lazım hemen.
Parmağım.
Bilmiyorum.
Parmağımı sokacağım.
Geç lan yatağa.
Ben burada değildim ki.
Ben seni getirdim.
Şunlandım. Tamam, uslu uslu yatacağım ses.
Tamam yat or. Al sana C blok. <laughs> Çok hızlı zannediyorum kendini. <laughs>
Tutmayın beni. Engel değildir mesafeler aşka baba.
Bir şey diyeceğim. Sen bana kaç bıçak soktun, ben yürüyemiyorum. Canımı... Nereye kayboldun lan?
<laughs> E, pil yiyeceğim. Ha.
Neredesin lan?
Ha, pil yedim.
Oğlum. Küçük Cyber.
<laughs> Et, baba etraf bulandı.
Lan küçük Muhsin. Ne diyor? Baby wins diyor. Sen ne yaptın?
Rimeç. Elektriğe bıçak soktum.
Ya niye niye?
<laughs>
Neden? E ben yine babayım.
Ben kazandım çünkü.
Kazanınca mı takımlar değişiyor?
Evet.
Neredesin lan? Al gel bak top oynayalım. Gel bak. Şu sandığın içine gir gel.
Hadi.
Gel ama bak kaçıyorsun, olmuyor böyle.
Baba sana bir şey diyeyim mi?
Gel.
Gel.
Bak priz bu. Bu prizlere dokunma, tamam mı?
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Beni bırak bir, beni bir bırak bir.
Heh. Sen oradan nereye gidiyorsun? Buldum ki. Ne yapacağım, bunun içine mi gireceksin?
Ha çöp yiyeceğim ha. Ha İyi.
Oğlum yapma bak oğlum. Şşt.
Kendimi yakarım ki.
Yavrum fırına niye giriyorsun yavrum?
<laughs> Aç şeyi aç.
Sakin ol. Neredesin?
Düğmeleri aç.
Hayır.
Beni ölüyorum ben şu an. Bana ilaç içirmen lazım. Çöp yedim ya.
Nasıl söylüyorsun ya? İlaç nerede? Ben sana ilacı nereden bulayım? Oğlum dur.
Git bul gel, bekliyorum.
Al. Al al, neredesin? Al. Oğlum al.
Pil o pil.
Nasıl pil? Amına koydum bak, sikerim seni. Girme şuraya ya bir dur.
Kendimi yakacağım.
Allah.
Ha.
Sen nereye gittin yine? Ya ben seni aldım oradan. Yeşil oldun. Hulk musun sen? Gel yanma. Yanma. Hadi.
Ama kafamız nasıl güzel baba.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Baba. Uranüs'teyim.
E sen iyi geldi misin oğlum?
Uranüs'teyim ben şu an.
Nasıl Uranüs'tesin ya? Oğlum ben seni yere atamıyorum. Elimde kaldın. Bütün ocakları açmış ya bir de ya.
Baba ben ölüyorum baba.
Oğlum. Oğlum ben seni yere atamıyorum. Elimde yeşil bir mini Hulk kaldı amına koyayım. Yine mi babayım?
Bilmiyorum. Evet.
Bir kere de sen ol ya.
Baba.
Sen kapıları açabiliyor musun?
Hı hı.
Açamıyor olman lazım. Küçük göt kadar şeysin ya. Neredesin? Ne yapıyorsun lan burada? Bak çatalı matalı sokarsın bir yere bak. Bak. O elindeki çatalı ver.
Baba beni, beni tutma. Ee, niye aldın, elektriğe sokacaktın?
O elindeki çatalı ver. Sokamazsın. Sokamazsın.
Neredesin? Lan ne yapıyor burada?
Yakaladık.
Ne yapıyor burada?
Hadi baba saklambaç oynayalım.
Hadi oynayalım ama salona git. Burada tehlikeli şeyler var. Mutfak yasaklı bölge.
Tamam hadi.
Hadi git salona. Say tamam mı ona kadar? on deyince çıkacağım ben.
Sen say ona kadar.
Tamam sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oğlum salonda ki kedi var.
Ben kendimi göremiyorsam o da beni göremez.
<laughs>
Yakaladık.
Muzu ne yaptın?
Pis, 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 pis. Ya kendimi yakarım.
Kedi amına kodum kedi. Ne yapıyorsun oğlum? Bu ayrı deli. Evi yaktı ya.
<laughs> Gel. Gel. Gelsene.
Dur ben sizi rahat rahat şöyle bir yönlendireyim. Rahat konuşun. Heh. Oyna oğlum kediyle. Elindeki ne senin yavrum?
Bir şey yok baba, bir şey yok.
Yavrum. Elindeki ne?
Yok bir şey yok bir şey. Bizim kimseye eyvallahımız yok ha.
<clears throat> Ya ne güzel oynuyorlar ya. Nasıl cici cici oynuyorlar birbirleriyle ya.
Gel oğlum. Kaçacağız, kurtulacağız bu dünyadan.
Bu kedi galiba beni takip. Benim istiyor. Ne oldu? Senin ben ağzına osurayım. O nasıl bok?
Ye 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 ye.
Lan hayır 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 oğlum.
Yedim ki. İkisi de yedim ki.
Oğlum oğlum <laughs> ne yapıyorsun?
İlaç, ilaç vurman lazım.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Canın gidiyor. Dur. Dur dayan.
Gel. Gel.
Dayan. Önüne gelen her boku yiyor ya.
Hadi sıç. Yiyeceğim. Sıç yiyeceğim.
Oğlum rengini attı, rengini attı oğlum, ye bunu. Heh. Heh. Kendine gel böyle. Aferin oğluma.
Ama haksızlık ki.
Meyveyle toparladık oğlum. Vitamin vitamin. Demir eksikliğini.
Ölüyorum ben baba.
Nasıl öyle? Soğuk soğuk soğuk. Gel gel gel. Eve giriyoruz, eve giriyoruz. Soğuk, üşüdün sen. You drop the baby mi?
Hayır, bok yediğim için ilaç lazım.
Ben yapmadım ama.
Bok yedim baba.
Gel gel içeri gel. Evde, evde sana ilaç var. Gel gel.
Al sana ilaç.
Pil yiyeceğim.
Onlar değil. Onlar değil ilaç, onlar değil.
Pil yedim ki.
Oğlum bak meyvemiz kalmadı. Yasak var. Sokağa çıkma yasağı var. Aha dedim biz. Aha, kazandım ki.
Bilemedim. Rematch'te bakayım sen şey, ol, şey, şey mi olacaksın?
Ölemedim. Yine baba olacağım bence kanka. Takım değişmek lazım. Evet.
Nasıl değişeceğiz takım?
Ee, quit the menu.
Tamam bundan sonra oynarız, dur sonra.
<laughs>
Ondan sonra.
Dur dur bir dakika. Aha biri sıçtı. Oğlum neredesin? Ne yapıyorsun burada?
Nasıl oldu baba?
Benim bu kutuyu açıyorum, kontrol ediyorum ya zaten geldiğimde.
Hemen oturacağım. Ha bak onlar ilaç. Şu yeşiller ilaç.
Hani? Al.
Tamam şimdi verme. Hasta değilim ki.
Özür dilerim oğlum. Ben seni niye sürekli elime alıyorum?
Baba beni bir bırak.
Oğlum ben ya ama ben istemeden alıyorum oğlum.
Baba beni bir bırak.
Dur.
Aa baba bak ne var içeride.
Ne var? Mum var. Sen nereye gidiyorsun? Oğlum bura bizim mahremimiz ha. Yatak odası, yatak, ebeveyn banyosu falan. Buralarda ne işin var senin?
Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın yıl. Ölüyorum ki ben.
Nasıl ölüyorsun?
Uh, uh, uh.
Oğlum bir bebek suyun altında nasıl ölebilir? Al ben tutayım. Ölmezsin ya. Deme öyle oğlum, temiz su. Daha ne istiyorsun? Ölüyor mu lan? Yo.
Niye açtın? Kapat şunu.
<laughs>
Mahremiyete saygın olsun.
Bir şey deneyeceğim oğlum. Bak seninle dene...
Baba ben öldüm.
Nasıl öldün?
İçeride buhar beni.
Özellikle kontrol ettim canını, manını, her şeyini, sıcaklığını. Nasıl ölmeyi becerdin?
Yerde işte böyle oluyor. Ne oldu baba? Hadi hadi rematch ver. Ben çok eğleniyorum. Her türlü.
Kursana.
Rematch ver, rematch ver. Çıktın mı sen?
Ben çıktı ki.
Tamam hadi biz, az da biz baba olalım.
Aa bir dakika, fazla oyun modları varmış.
Ya deneriz hepsini işte.
Family Gathering diyor. The Hunger Games de oğlum.
Oyun var. Nereden oynanıyor?
Bebekler arası kanka açlık oyunları varmış.
Oo Hunger Games'tir. Oynarız hepsini.
<laughs>
Oğlum bu Play Online'a basıyorum hiçbir şey olmuyor. Ha Connecting to Server tamam. Custom dedim. Quit Game dedim. Orijinal.
Cyber Baba. Tamam. Kurdum. Katıl. Dur public'te kurdum.
Geldim kanka.
Public'te kurdum.
Cyber Baba'ya ana.
Dur private yaptım. Private yaptım.
<clears throat>
Şifreyi tahmin edemezler.
Aynen kesin yirmi bir yirmi birdir.
Etten daha edemezler dediğim anda yazdı adam ama.
Starting in one, three, two, zero. Abi baba!
Oğlum neredesin? Senin adın Müftü olsun.
Baba! Ekranda neden Mami yazdı? Baba! Ne yaptın? Ne yaptın?
Oğlum sen bu tarzı <laughs> sen bu tarza yeni mi başladın?
Baba senin bacakların vücuduna girdi baba. Vallahi vallahi olsun, şapka buldum dedim böyle kendime dedim böyle artistik dedim görüntü yapayım dedim. Nasıl yakışmış mı?
Al oyna.
Neyle? Neyle baba? Korkuyorum.
Bu ne?
He?
Evet evet oynayıcı bir.
Baba beni buraya koysana.
Bir. Birmiş de oyun oynuyormuş. Gir. Yandan gir yandan.
Ne oldu bana?
Evladım elimde kaldın.
Baba.
Ben sana dedim ama elimde kalırsın diye.
Mouse kası, mouse kası. He.
Evet. Bak al bununla oyna, bunu çal. Bak sen piyanist olacaksın.
O ne baba? Ama baba ters tutmasam mı ben de çalsam?
Sen <laughs> sen Heh.
Baba hani <laughs> hani ters tutmasam da ben çalsam mı?
Al oğluşum.
Don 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 don. Baba? Baba karı kıza mı gittin? Neredesin?
Helal olsun, çok güzel çaldın.
Ne yazıyor bunda? Benim mi bu?
Evet bak ne yazıyor, oku.
Okuyamıyorum.
Nasıl okuyamıyorsun?
Bunun boyu nasıl benim? Ne diyor? Ready for... Kim yaptı?
<coughs> Oyuncakları kutuya koyarsan kazanıyorsun sahibi. Dur oğlum, çocuk ölür o arada. Evladım. Bu kadar hızlı gitme.
Sen nasıl geldin? <laughs> Ne oldu bana?
Bir yerlerde dur bakayım. Elimde tablet kaldı.
Baba ondan sonra açtım video izle.
Yok.
Dokunma bana, pil yiyeceğim. Bütün pilleri yiyeceğim baba.
Zıkkım ya. Aman ne diyorsun sen? Nereye gittin?
Baba ölüyorum ben. Baba ölüyorum ben. Dokunma bana, çatallarım seni. He.
Al ye onu.
Yenmiyor baba. Yenecek bir şey mi versen acaba? Baba yemek yap yemek yapalım mı baba?
Sabit dur. Ya in elimden Şirek.
Baba yemek yapalım mı?
Ee. Evladım düzgün dur. Şu boğulursun orada, yapma. Gel.
Baba dur, tuvaletimi yapacağım.
Vallahi kazandım ki.
Sen nasıl kazandın? Benim ekran yemyeşil oldu amına koyayım, ölmüyor.
Ölemeyen cenazene. Oğlum dildodan ban yeriz chat. <laughs> Vallahi ban yeriz bak.
Yok yok, sakın yapma onu. Sakın yapma onu. Aa, rematch yapınca ben dedi oldum otomatik.
Ha baby oldum.
Oğlum ben var ya, en iyi bebek bakıcısı benim ha. Senin oynayacağın oyuncağı sikerim ha. Gir lan odana.
Ayıp. Baba G televizyon izleyelim.
Hadi gel oğlum, tamam. Affettim seni. Tabloyu götümle devirdim herhalde. Çok şey yapma oğlum. Üstüne düşüyor, dur. Heh, buradan devam et. Kaldığın yere niye geri dönüyorsun oğlum, aşağı insene.
Baba dur geleceğim.
Nereye gidiyorsun? Ya sen o göt kadar boyunla nasıl zıplıyorsun?
Bekle baba.
Oğlum bana söylesen de ben getirsem hani.
Ha piyano. Bunu getirsene.
Bunu da mı getireyim?
Evet.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Bak şu an aşağıda. Ne yaptın?
Lan neredesin? Oğlum. Al.
Dalı.
Gel buraya. Seninle konuşacağız.
Baba ben ölüyorum, ilaç vermen lazım.
Oğlum şu an canın... A
Domestos içtim. Hayır o ilaç değil, o can dolduruyor sadece.
Senin amına koyayım.
İyileştirmen lazım.
Tamam doldu şu an bak yüzde yüzsün.
Bak gidiyor.
Yine düşüyor. İlacı nereden bulayım ben sana? Oğlum girme suya suya. Dur boğulacaksın. Neredesin?
Bıraktı artık.
Ölüyorsun dur gel yanıma gel ölüyorsun.
Kendimi barbekü yapacağım.
Hayır hayır saçma saçma konuşma. Saçma saçma konuşma. Aramızda halledebiliriz.
Benim barbeküm çok iyi oluyormuş, dur. Aha bir ton çöp ye. Baba hepsini yedim.
Al sana meyve. Gel. İlaç nerede olabilir? Bu ne?
Benim odamdaydı en son. Git al gel.
Yemin et.
Ton pil, ton pil ye.
Oğlum gel seninle bak egzantrik bir şey deneyelim. Sakın ölme. Pili fırına koydum, fırını çalıştırdım. Neredesin? Oğlum ölüyor mu? Neredesin? Anam beni sikecek. Neredesin?
Baba gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Ben kendim barbekü yapacağım.
Oğlum anam beni siker gel. Ya. Ya sikeceğim seni ya.
Baba ben, ben barbekü oldum.
Yeşil barbekü ne ya? Ana
Dur, Quit the Man'de diğer modlarını deneyelim. Play online.
pil var ya yeşil olanlar onlardan vereceksin. He he verdim onlardan. Bak ne oldu?
Custom dedim. Private'e geldim. Create game dedim. Orijinal. Family Gathering. All babies must die. Aa!
Ne oldu?
Kalabalık da oynanıyormuş. Daha çok Hunger Games. Ya Hunger Games oynayalım. İki kişilik. Ne acaba?
More game mode custom dedim. Ee, ne oldu bu? Ben anlamadım.
Kurdum kanka, gel.
Custom'a tıklayınca <clears throat> D H G Cyber Baba The Hunger Games.
Private'a gel.
Join dedim. Tamam.
Andrev geldi.
<clears throat> İkimiz de bebek miyiz yani şimdi burada?
Başlattım. Neymiş bu? Bilmiyorum.
Ananı sikeyim.
Aa! Dur. Bak bekle. Birbirimize dalmayalım.
Efendim. Tamam. Amaç ne?
Anlaşabiliriz.
Amacı bulalım önce.
Kaçtım ben. Sen şu nerede buldun ya onu?
<laughs>
Bak nerede buldun ya onu?
Gel buraya. Oğlum benim babam var ya savaşçı. <laughs> Oğlum biz var ya doğuştan savaşçı.
Gel buraya. Gel buraya.
Ben de aldım.
Gel buraya.
Eee.
Ya who's your daddy Bannerlord gel. Yürüyün aslanlar.
Bak dur. Bence şey yapabiliriz. Bir anlaşma yapabiliriz.
Evet yapalım.
Alt kat sende, üst kat bende. beş dakika sonra buluşalım. Tamam kanka. Ne yaptın ya öyle?
Yavrum yoy. Sana bir tane bıçak soktum. Haberin olsun. Bak bana.
Terbiyesiz.
Bak bana. Bak benim babam var ya en yüksek zıplayıcısıydı eskiden dünya şampiyonları sırasındayken. Gördün mü?
Tamam tamam ben de yeşilim. Benim babam da Hulk da.
<laughs>
Git alt kata git. Alt kat seninki.
Nasıl ya? Üstten daha şanslısın ama sen.
Üstten ben...
<clears throat> Sana ne oldu?
Ne oldu? Kafama tablo düştü. Sana ne oluyor asıl?
<laughs> Sana ne oldu? Ben niye uçuyorum? <coughs>
Bu hikayede Shrek biz olduk.
Bu hikayede harbi sen oldun ya.
Arkandaki şeye sol klik basarak kırabiliyorsun onu.
Hmm. Emin misin?
Hı hı.
O zaman direkt arkadan kaçıyor muyuz?
Çu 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 çu.
Onun avradını.
Çu çu çu.
Dış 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 dış. Dış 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 dış. Dış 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 dış.
Çu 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 çu.
Dış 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 dış. Biz su mu atıyoruz birbirimize, ne atıyoruz?
Çu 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 çu.
Benimki sıkmıyor. O ne lan?
Tıç tıç.
Ne oluyor oğlum?
Circle help us a lot of circle daralıyor herhalde.
Ne oldu oğlum?
Ben kazandım.
O morluk ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Kanka ben bir şey buldum, içtim onu. Onu herhalde içmemem gerekiyordu.
Herhalde.
<clears throat> Dur direkt öldürmeyelim kanka birbirimizi, şey yapalım. Gezelim evde. İki bebek.
Tamam hadi.
Hadi hadi gel. Muhsin.
Ben...
Muhsin seni kelepçeleyeyim mi? Muhsin ama vur, ayıp ol. Bak vuruyorsun. Ya bana ne Muhsin ya.
Keçepleledim. Seni kelepçeledim.
Vuruyorsun Muhsin, canım gitti ya. Canım gitti ya.
Seni bir daha kelepçeledi.
Vuruyor.
Yürüyemiyor kelepçelediğim için.
Nasıl yürüyeyim?
Ne yaptın ki, nasıl yaptın onu ya?
Siktir git ya. Muhsin ben niye Hulk oldum Muhsin?
Sen ayı kapanın.
Yine ne yaptın bana?
Sen niye ayı kapanına bastın?
Nasıl ya?
Değil mi işte?
Ya bebeğin olduğu bir evde ayı kapanının ne işi var?
Ulan bebekler birbirlerine <laughs> mızrak sokuyor. Bu mu tuhaf geldi?
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
Yeni doğdum sen.
Ben seni kelepçeledim.
Ama yapma, birlikte oynayalım. Babam kızıyor.
Bu ne? Drink jump pack. Bu ne?
Kaçtım ki.
Ben de çok hızlı oldum ki. Çu çu çu. Çu çu çu. Çu çu çu. Çu çu çu. Çu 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 çu. Çu çu. Suyum bitti.
İttir beni, ittir. Arkadan ittir beni. Heh, siktir git şimdi.
Ben ateş ediyor mu şu an?
Evet.
Çu çu çu. Dıkşın dıkşın.
Gel hadi, götürüyorsa gel muslukta kapışalım. Hadi.
Sen nasıl gittin oraya ki?
Hadi gel musluğa, gel musluğa.
Nasıl gittin oraya?
Gel ben yıkanıyorum ben muslukta yıkanıyorum ben.
Ben de geleceğim. Ama sende süper jump var.
Hayır yok.
Elimdekini ben nasıl bırakacağım?
R. Hadi gel barbekü yapalım. Sen niye yeşil oldun? Sen kendi kendine nasıl yeşil oldun?
Benim babam Hulk'tu.
Gir suyun altına gir, temizlen, yeşilsin yeşilsin. Üstüne kusmuş biri senin.
Ben portakal yedim.
Sanki yiyemiyorsun. Gel gel tekrar gel buraya, bak burada eğlence var.
Bak gel aşağı gel.
Sen gel yukarı gel.
Gel sen gel gel gel.
Ha.
Gel bak.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel gel.
Geldim.
Bak. Bu tatlılar var.
Aa, babam söylemişti, demişti bunları yersen e olur demişti. Demek ki e güzel bir şey, yiyelim.
Evet. Evet ye hadi ye, ben de yiyelim.
Hadi ye.
Ye. Yesene gerçek ye.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Fire in the hole.
Ne yaptın? O öldürüyor, yapma ha, öldürüyor o.
Kaçtı. Oruç G G yazıyorlar.
Yeşil oldum, yeşil oldum, yeşil oldum.
Hey ben nasıl manyak bir şey oldum ki sen bilmiyorsun. Oh,
Sen nasıl büyüdün lan? Kocaman oldun.
ben manyağım ha.
Oğlum kocaman oldun.
<laughs>
Ben ölüyorum, beni alsana, yardıma gel hayrına Allah rızası için lan, Hulk oldum lan ben. Ban, sen banlatıyor musun kendini? Sen şu an kendini mi banlatıyorsun?
Galiba.
Ben ölüyorum galiba. Ölüyorum.
<laughs>
Sen o kadar büyük nasıl oldun?
Bilmiyorum ki, bir şey buldum. Dur.
Benim şey mi?
Dur. Taha. Taha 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 Taha.
Daha leto.
Daha?
Ha mutluymuşum mutluymuşum.
Taha. Ne mutluymuşsun.
Ulan mutluyum ha bugün de.
Taha hadi pasifi pasifi.
Pasifi pasif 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 pasifi.
Arkadaşlar Taha inanılmaz korkuyor.
Ya abi. Ya çok korkunç bence ya.
Ay bakalım.
Geliyorum.
Gir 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 pasifi pasifi pasifi.
Şey,
Huh, bir elimi yüzümü yıkayım geliyorum ya. <laughs>
Ya eş. Pasifi pasif.
çok eğlenceli olacağını düşünüyorum ben bugün.
Kimden çıktı pasif oyun?
Bu hikayede bir şey diyeceğim, ne pasifisi ya? Ben korkmaya gelmedim buraya. Vallahi oruç yiyici olur ha. Sen de aç. Ağlamayı.
Anıl, oyunu kaç yıl önce oynadık. Hala set sorununu düzeltmemişler.
<clears throat> Ee, ben Bismillahirrahmanirrahim. Bu oyun ne? İlk defa açıyorum ben bunu. Ne bu?
Melih bu hikayede yanan biz olduk.
Oyun görüntü kalitesini yüksek mi yapıyoruz? Tam